Amasya Milletvekili Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Meclise gelen torba yasa teklifleri içerisinde üç dört farklı yerden huzur hakkı adı altında sağlanan gelirlerin resmileşmesi ve vergisinin, vergisinin ilgili kurumlardan alınmasının yasalaştırılmaya çalıştığını görüyoruz. Huzur hakkı uygulaması daha önce Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenmiş ve anayasaya aykırı olduğu için zaten Cumhuriyet Halk Partisi olarak iki bin on sekiz yılında iptal davası açmıştık. Anayasaya ve toplum vicdanına aykırı olan bu kanun teklifi torba yasadan çıkarılmalıdır. Asgari ücretle geçinmeye çalışan vatandaştan, açlık ve yoksulluk sınırı arasında sıkışmış memurlardan, mahsulü para etmeyen çiftçiden, kepenk kapatmaya ramak kalmış esnaftan alınan vergi üç dört maaş alan bürokrattan alınmak istemiyorsa burada bir yanlışlık vardır. Yıllar içerisinde zaten bozulan gelir düzeninin dağılımının daha da bozacak bu kararlardan bir an önce vazgeçilmelidir.